<laughs> Şöyle bir video atayım dedim. Burçların alışkanlıklarıyla ilgili. Burçların alışkanlıkları nedir Barbaros Bey? Burçların alışkanlıklarını öğrenmemiz bizim için bize ne faydası olacak? Çok büyük faydası olur. Çünkü artık nasıl davranacağını biliyorsun anlamına da gelebilir. Alışkanlıklarımız var. <laughs> Herkesin alışkanlıklar önemli. Çünkü kolay kolay vazgeçemiyorsun. Bir de burçlar açısından baktığında alışkanlıklardan çabuk vazgeçenler var. Yani alışkanlık dediğin zaman bir zaten Oğlak, Boğa, Başak Burcu toprak, yükselen Oğlak, Boğa, Başak, doğum haritasındaki etkiler, birinci evdeki etkiler, alışkanlıklarımız, yani o bu alışkanlık meselesi her şeyden önce yani toprak gruplarına onlarındır yani. Onlar oradan başlayan bir alışkanlıklarından çabuk vazgeçenler var. İkizler, terazi, kova gibi. İster istemez onların da. Yengecin, akrebin, balığın tabii onların da e, duygusal geçmiş aile e, e, alışkanlıkları var. E, koçun, aslanın, yayın onların da e, tabii yükselen burcuna göre e, alışkanlıkları var. Her şeyden önce Koç, Aslan, Yayın bir amacı var, isteği var, arzusu var, hedefi var. O orada zaten. Yani çok böyle hani o alışkanlıklar da çok kalmayabilir. Yani alışkanlıklarının, yani çocukluğunda şunları yaşamış, bunları yaşamış, hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Bir Koç, Aslan, Yay burcu bir köyünde köyünde mezarada dahi doğsa, Koç, Aslan, Yay burcu doğsa ve orada da yaşasa, aklın onların nereye gelebileceği, özellikle Koç burcu, inanamazsın. Nereye gelebileceğini, hani fakir, çok fakir bir ailede doğmuş olsa da, çok fakir bir ailede doğmuş olsa Koç, Aslan, Yay burcu kız erkek istesin gerçekten milyon dolarlar ulaşabilir. Bu potansiyelleri var kesin. Çünkü istediği şey o, amaç o. Şimdi istediği şey amaç o olduğu için böyle alışkanlıklar falan hiç umurunda olmaz. Ama alışkanlıklar dediğimiz zaman Oğlak, Boğa, Başak. Onlar küçük yaştan itibaren küçük gözlerini dünyada üç yaşında, beş yaşında, altı yaşındayken annesinin, babasının fotokopisidir. Oğlak, Boğa, Başak.
Oturması. Bak dikkat et. Oğlak, Boğa, Başak burcu insanlarına onu izle. Sonra bir gün denk gelirsen, işte özellikle akraba ilişkilerinde daha çok bunu görürsün. Yani iyi anlarsın o zaman. Bir Oğlak, Boğa, Başak burcu tanıdığın varsa onun oturuşunu, kalkışını, bakışını, nasıl bakıyor, bakışını, o, o aurasını, aurasına kadar bak dikkat et. Sonra bir gün denk geldiğinde annesine babasına bak. Yüzde doksan benzer. Yüzde doksan benzer. Hatta bazen de düşüncesi, fikirlerine kadar onu alır. Şimdi alışkanlıklar o işte. Oğlak, Boğa, Başak. Yükselen Oğlak, yükselen burcu Oğlak, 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 Boğa, Başak. Bu alıyor ailesinden. Annesi şu burçmuş, bu burçmuş fark etmez. Alıyor. Olabildiğince kendince neresi ne kadar yükselen ikizler terazi kovadır daha kolay olur onun için. Yengeç akrep balıktır. Biraz şüpheyle ve tereddütle bakar. Annesinin babasının düşüncesi ona yakın değildir. Annesi koç aslan yaydır. Bu oğlak üzeri akreptir, yengeçtir. Yani biraz zorlanabilir. Çünkü farklı annesi babası burç olarak farklı bir düşüncede yapıdaysa ama hal hareketlerini, alışkanlıkları o. Annesiyle babasıyla aile içerisinde üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani o on, on iki, on üç, on beş işte oralara kadar on yedi, on sekiz oralarda kadar annesiyle babasıyla aile içerisindeki yaşamış olduğu hayat, yediği yemek, sabah uyanması, akşam yatması, e, ailede görmüş olduğu müzik zevki, ailede görmüş olduğu sinema zevki, neyse ailede, ne görüyorsa ailede, ne yaşıyorsa Oğlak, Boğa, Başak Burcu'nun alışkanlığı kesinlikle yüzde yüz odur. Nettir bu, kesindir ya. Alışkanlık o. Yükselen Oğlak, Oğlak, Boğa, Başak da dahil buna. Onların o. Öyle göreceksin. Bu senin için güzel bir bilgi yani. İşte kız, anasına bak kızını al dedikleri o. Bunu diyen kim? Oğlak, Boğa, Başak. Kim diyecek başka? Yengecin, akrebin, balığın alışkanlıkları da daha onların da geçmişle alakalı. Onların da bu yaşlarla alakalı. Yine üç, beş, altı, on, on iki, on beş, on yedi, on sekiz orada ama e, Oğlak, Boğa, Başak Burcu'nun gördüğü şey tamamen e, duygusal bir şey değil. O tam bir fotokopi. Yani tam bir fotokopi gibi düşün. Öyle düşün. Yani oturmasından maddesel şeyler, kelimeler, cümleler, görmüş olduğu alışkanlık. İşte annesiyle babasıyla yemek yemek yerken e, yemiş yemiş olduğu o annesinin yaptığı o yemek. Babasının o e, neden hoşlanıyordu filan.
O daha böyle görsel bir şey. Alışkanlığı. Görsel. Yengecin, akrebin, balığın alışkanlığı ise daha duygusal. O mutlu anlarda beraber aile, <laughs> aile içerisinde geçirmiş olduğu, yemek yerken, film izlerken yaşamış olduğu şeyler. Ee, o alışkanlıklar ama duygusal bir şey. Yani orada mutluydu. Geçmişi sever, aile. Yani yengecin, akrebin, balığın öncelikli ki öncelikli alışkanlığı bir kere aile. Yani yengeç zaten balık aile. Aile alışkanlığı, ailesine alışık, iyice alışmıştır. En rahat ettiği, en mutlu olduğu yer yengecin, balığın, akrebin ailesiyle beraber olduğu zamanlar. Şimdi bu noktada baktığın zaman ee, şimdi duygusal, geçmiş anılar, anılara karşı bir alışkanlık. O kendisini çocuk cesareti içerisinde yaşamış olduğu o zaman cesurdu. Çocuk cesurdur, çocuklar çok cesurdur. O ce- cesur zamanlarında yaşamış olduğu anılar, o haller, o, o cesur haller, tabii on yedi, yani on beş, on altı, on yedi, on sekiz falan hani böyle kavgalar falan başlıyor. Hani burada o zaman yani çocukken beş altı yaşında, yedi yaşında, sekiz yaşında belki hani Koç, Aslan, Yay burcunda kavga edersin. Hani denk gelmiştir sınıfta Koç, Aslan, Yay burcunu bilmiyorsundur. Oğlak, Boğa, yani birisi kavga etmişsindir, ediyorsundur. O kavgalar kavgalar böyle daha belirli hale gelmeye başlar. on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Hani yengeç, akrep, balık burcu orada biraz çekinmeye başlar. Veya bir gruba katılır. Veya yanında, yanı birisi kimin yanında duracağına bakar. Bir yere girer. Bir yerde bir, bir yerde kendisini konumlandırır. Ama işte orada alışkanlık o geçmişte o cesur olduğu o çocukluk cesur olduğu çocukluk zamanlarına karşı anılarla ilgili bir alışkanlıkları vardır. E, duygusal alışkanlıkları vardır. E, dediğim gibi müzik alışkanlıkları zaten var. Yani alışkanlıkları yani duygusal sebepler. İkizlerin, terazinin, kovanın ise en alışkanlık olabilir. Yani yükseleni koç, yengeç, akrep, balıktır. Duygusal alışkanlıkları vardır. Yükseleni oğlak, oğlak, boğa, başaktır. Ee, anneden babadan gördüğü geleneksel alışkanlıkları vardır. Koç, aslan, yaydır. O zaman çok da alışkanlığı, alışkanlıkları e, ileriye dönük istek ve arzuları vardır. Fakat alışkanlık konusunda En değişken burç ikizler, kova, terazi. Çünkü özgürlüklerine düşkün ve sıkılıyorlar. Hava grubu, yani hava grupları çok sıkılan bir burçtur. Alışkanlığı var diyelim, oldu. Bir gün bir şeye bir şeye başladı. Bir filme başladı, bir diziye başladı ve bir oyuna başladı. Öyle söyleyeyim. Oyuna başladı. İşte P U B G olsun, şu olsun, bu olsun. Veya başka bir şey olur. Veya yeni bir hobi edindi. Kedi aldı, köpek aldı. Alışkanlık, bir alışkanlık olarak bir şey, bir şey yani şeye alıştı yani. Bir gün simit peynir yemeye alıştı veya bir gün börek yemeye kahvaltıda falan bir şeye alıştı. Kesinlikle bunu oğlak, yengeç, ikizler, terazi, kova bunu kesinlikle sürdürmez. Yani belki üç ay sürdürür, bir şey demiyor. Bir şey demiyorum. Belki beş ay, belki bir sene sürdürür ama sonra bunu devam ettirmez. Sıkılır. Oğlak, boğa, başak burcu öyle değil. Oğlak, boğa, başak burcu alışkanlık konusunda en başta söyleyeyim sonuna kadar. Yani simit peynir yiyorsa, kahvaltıda zeytin, peynir, domates, şu bu yiyorsa onu sürdürür. Sonuna kadar sürdürür. Hiç de bıkmaz. İkizler, terazi, kova kesinlikle öyle değil. Kesinlikle bir, bir sürü bir sürdürdü, bir alışkanlığını sürdürüyordur, sonra değiştirir. Yani başka başka şeyler de e, dener. Onun da bir sevdiği bir şey olursa bir süre ona devam eder. Ben ikizler burcuyum, kendim ikizler burcuyum yani. Ben e, alışkanlıklarım oluyor ve değiştiriyor sonra. üç ay sonra, bazen üç ay sürüyor o alışkanlığım. Bazen yani şimdi bazen e, sabah kahvaltısında mesela bazen e, tavada e, yumurtayı pırasalı seviyorum. Ama bu böyle iki ay, üç ay sürüyor. Her gün, her gün, her gün, her gün sonra sıkılıyorum. Bu sefer başka bir şeye dönüyorum. Yani e, mesela avokado, mesela rendelenmiş, güzel pişmiş bir tavada yumurta çok bayıl seviyorum. Ama o, evet onu sevdiğim için sürekli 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 her gün ama her gün. Bir başladım mı her gün. Sonra bazen e, börek severim. Sabahları kıymalı böreği çok severim. O başlıyorum. Ama sonra bitiyor. E, alışkanlık olarak yani bu ikizler, terazi, kovada bunları öyle görmeniz lazım. Yani bu yani bu e, alışkanlıklar konusunda ikizlerin, terazinin, kovanın değişken e, hareketleri de oğlak, boğa, başak burcuna ters geliyor. Ya kardeşim sana ne ters gelecek? Sen sabitsen sabitsin. Tamam, ben sana bir şey dediğim yok ki. Yani sen tamam ama bu ikizler, terazi, kova burcunun değişken değişmesi falan işte o zaman şey diyorlar. Oğlak, boğa, başak burcu bunlar da iki yüzlü diyor. Ne alakası var? Ne alakası varmış? Hiçbir alakası yok. Ee, alışkanlıklar konusunda ikizler, terazi, kova öyle.
Çok güvenemezsin yani. Hani ikizler terazi. Çünkü Oğlak, Boğa, Başak Burcu'nda ve yengeç, akrep, balık'ında o var yani. Şimdi bu diyor yani izliyor onu. Kendisi öyle olduğu için Oğlak, Boğa, Başak Burcu, yengeç, akrep, balık burcu kendisini biliyor. Hani alışkanlıkları belli. Seni de izliyor. İşte kılık, kılığına, kıyafetine bakıyor. Ha, bu bunu seviyor diyor. Kafasında hep bunları yazıyor. Bunlar da yazarken kalın yazıyor bunu. Burayı, burayı kabartmalı. Hani oyarak burayı yazıyor yani. Oyarak. Çıkmaz artık o. Oğlak, Boğa, Başak Burcu'nda karşındaki insanın davranışlarıyla ilgili, alışkanlıklarıyla ilgili karşısındaki insanın buraya beyninin içerisinde bunu kazıyarak bunu yazıyor. İşte sonra sen ikiz, karşısındaki insan da ikizler, terazi, kova burcu. Belli bir süre sonra ondan vazgeçiyor, sıkılıyor. Bu sefer diyor Oğlak, Boğa, Başak burcu bu demiş, dengesiz bu diyor, ya, tutarsız diyor. Bu diyor iki yüzlü diyor. Çünkü kafasını öyle yazmış. Çıkamıyordu oradan. Baksana adam değişmiş işte. Bu, o zaman bir dönem, bir dönem öyle yapıyordu. Sıkılmış. Şimdi bunu öyle yapıyor. Başka e, hayatın başka renkleri var. Başka güzellikleri var. Yani bir yere gidiyorsa Oğlak, Boğa, Başak burcu oraya gidiyor. Pideyi orada seviyor. Oraya gidiyor yani. Gider. Başka şehre gitsin. Yine o şehre geldiğinde yine o mekana, yine o pideyi arar bulur. Yengeç, akrep, balık burcunda daha duygusal, geçmişten geçmiş alışkanlığı var. Bir yere gitmiştir arkadaşlarıyla. Bir yere orada bir şey yemiştir, içmiştir. O masada oturmuştur. Yengeç, akrep, balık burcu aradan otuz yılda geçse, yirmi yılda geçse gezer. Oraya geldiğinde o masayı orada oturur. Alışkanlığı bu. Seviyor bunu. Duygusal sebepler var orada. Koç, aslan, yay ise ona baktığın zaman onların da alışkanlıkları, yani belli bir alışkanlık, koçun aslanın belli bir alışkanlığı tamamen yükselenine bağlı. Çünkü dediğim gibi koç, aslan, yayda öncelikle çıkar var. Amaç var, çıkar var. Çıkar amacı. Çıkarına göre hareket eder. Koç, aslan, yay, yükselen koç, aslan, yay çıkarına göre hareket edeceği için belli bir alışkanlık neden olsun? Çünkü orada belki öyle olacak. Belki burada böyle olacak. Her ortama, her yere uyum sağlar. Her ortama, her yere uyum sağlama cesareti de vardır, iste, isteği de olabilir. İşte bu adamın buna ne diyeceksin alışkanlığına, ne alışkanlığı olacak? Yani cinsellik konusunda da bunu bir cinselliğe de alışkanlık diyemeyiz. O bir ihtiyaç. Güzel arabalar, güzel evler. Yani buna da bir şey diyemezsin. Bu da alışkanlık değil. Ama oğlak, yükselen oğlak boğa başaksa, koç aslan yayın yükselen oğlak boğa başaksa aileden geleneksel bir alışkanlığı vardır. Yani yemek konusu, hobiler, günlük hayat içerisindeki, rutin içerisindeki hal hareketler, çocuklarına karşı e, sözleri, tavsiyeleri, oğlak boğa başak burcu ise yükseleni tabii ki alışkanlıkları kesin vardır. Eğer yükselen burcu yengeç akrep balık sayısı da o koç aslan yay burcunun yükseleni, o zaman da duygusal sebeplerle geçmişle alakalı alışkanlıkları kesin yüzde yüz vardır.
Ama koçun, aslanın, yayın, yükseleni ikizler, terazi, kova ise buna bir alışkanlık uyduram, uyduramayız. Bunu söyleyemeyiz yani. Doğum haritasındaki bakmak lazım. Yani vardır, bir şey demiyorum. Genel, genel genelinde yoktur. Koç, koç, aslan, yay, yükselen ikizler, terazi, kova. Benim şu alışkanlığım var. Ben genel alışkanlıklardan bahsediyorum. Fantaziden bahsetmiyorum yani. Bu alışkanlık değil, fantazi kısmı işin, işin o ayrı boyutu. Çılgınlık tarafı o ayrı. Adrenalin onlar ayrı. Ben geleneksel alışkanlık, anneden, babadan, mahalleden gördüğü, okuldan, arkadaş çevresi, mahalle, eğitim, anne baba, akraba, düğünler, dernekler. Burada görmüş olduğu şeyler, bunlar alışkanlık olarak bunlar işte. Bu konuda e, koçun, aslanın, yayın hani belli bir, belli şu alışkanlığı yoktur. Yükseleni oğlak, boğa, başaksa vardır. Kesin. Yani alışkanlık dediğin zaman dediğim gibi her zaman söylüyorum. Oğlak, boğa, başak izliyor. Ha diyor, sen bunu seviyorsundur, onu yazıyor. Değiştirdiğin zaman da onlara garip geliyor. Nasıl acaba diyor. Teşekkürler.